Değerli gençler merhabalar. Murat Doğan ben. Kanalıma hoş geldiniz tekrar. Bugünkü uygulamamızda soru içinde soru uygulamamızla, içeriğimizle oksijenli solunum olayını son kez irdeleyeceğiz. Sınava ramak kala. Buyurun vakit kaybetmeden başlayalım. Olayımızın kahramanı kim? Mitokondri organelimiz. Mitokondri organelinde gerçekleşen olaylar Ö S Y M tarafından çok zaman sorulmuş. Biz de tabi bunları irdeliyoruz şu an hep beraber. Aşağıdaki şekilde mitokondri organelinin yapısı şematize edilmiştir. Bakın olayımızın kahramanı burada. Diyor ki hangisi yapı ve fonksiyonları ile ilgili yanlış bir açıklamadır diyor. Çift zarlı yapıda olup, evet buraya kadar doğru. İç zar kıvrımları E T S yüzeyini artıran krista adını almaktadır. Bakın şuraya tekrar. Şu çizdiğimiz yer nedir? Krista kıvrımlarıdır. Buralarda E T S elemanları vardır. Ki ne kadar çok kıvırma yaparsa o kadar çok da E T S elemanı barındırır. Otomatikman bereketini artırmış olur. Doğru söylüyor. Matrix kısmında ki matrix kısmı içerisindeki sıvı kısmıdır. Bakın burada da gösterildiği gibi matrixte D N A'sı, R N A'sı, ribozomu vesaire burada. Ve aynı zamanda Krebs döngüsü reaksiyonları da burada gerçekleşiyordu. E T S olayları kristada gerçekleşirken, bakın onları şuraya ekleyelim küçücük hemen. E T S buradayken matrix kısmında ne var? Krebs döngüsü reaksiyonları var. Bunlara dikkat edelim sevgili gençler. Peki, şimdi o da doğru söylemiş. Kristada meydana gelen olaylarda N A D ve F A D koenzimleri hidrojen alarak indirgenir. Yani şunu demek istiyor, hidrojen alıp indirgenmesi. Yani N A D sırtına hidrojen bağlar diyor. F A D diyor sırtına hidrojen bağlar diyor. Yani F A D H iki olur diyor. Ve bu kaptıkları hidrojenleri nereye götürürler? E T S'ye götürürler. Biz bu bilgiyi biliyorduk. Bakalım Kristada meydana gelen olayın adı ne? E T S. Peki E T S'de N A D ve F A D'lar indirgeniyor muydu sevgili gençler? Hayır. Neydi orada? Yatırımlarımız kâra dönüşüyor. Yani bu gö- götürdüğümüz hidrojenleri, N A D ve F A D tarafından giden hidrojenler orada ne yapılıyor? Ee, enerji seviyesine göre enerji üretimine katılıyor. Otomatikman N A D ve F A D burada yükseltgeniyor. Yani bu olmayacak olan kısım. Yapısında bulunan D N A sayesinde diyor çocuklar, enerji ihtiyacı fazla olan karaciğer ve sinir hücrelerinde kendini daha fazla eşler. Doğru söyler, biliyorsunuz bunlar enerji ihtiyacı fazla olduğu için daha fazla mitokondri, daha fazla, e, enerji mekanizmasına sahipler. Öyle olunca da D N A'sı daha fazla eşlenecek. Oksijen molekülü ile protonlar, yani kastettiğimiz kim? Hidrojen atomları kristada birleşerek, yani nerede? E T S'de birleşerek su oluşumuna neden olurlar. Zaten biliyorsunuz su oluşumu bu olayın neyidir? Bu olayın en sonudur. Lütfen buna dikkat edin. Şimdi Birinci sorumuzun cevabı Ceyhan. Şimdi birinci sorumuzda kahramanlarımız kimlerdi çocuklar? N A D ve F A D'lar. Evet, şimdi soru içinde soru içeriğinin güzelliğine geliyoruz. Şimdi bununla alakalı sevgili genç arkadaşlarımız yeni kahramanımızın N A D ve F A D olduğu öbür soruya geçiyorum. Oksijenli solunum olayında görevli olan N A D ve F A D molekülleriyle ilgili aşağıdakilerden hangileri söylenebilir diyor. Her iki molekül için ortak olarak söylenebilir. Ribonükleotit yapıda olma. Bakın çocuklar, şu içindeki A harfi, içindeki A harfi bu adenin ribonükleotit diye geçer. Bakın adenin ribonükleotit. Yani bu gördüğünüz N A D ve F A D koenzimleri birer ribonükleotit yapıda elemanlardır ve burada doğru bir bilgi vardır. Aynı seviyede elektronegatifliğe sahip olma. Şimdi ne demek istiyor aslında? Aynı şekilde aynı seviyede hidrojen atomları bağlama, E T S'ye götürme. Bunlar E T S'de N A D, F A D vesaire sırasıyla dizilecekler. Yani aynı seviyede elektronegatifliğe sahip olsalardı aynı seviyede de enerji verme mekanizmasına sahip olurlardı. Ama burada N A D, F A D'a göre bir tık daha öndedir. Bu arkadaş daha fazla hidrojen taşıyarak daha fazla hizmet ediyor E T S'ye. O zaman bu olmaz. Koenzim olarak işlev görürler. Evet. Aslında bu arkadaşlarınız ne biliyor musunuz? N A D ve F A D'lar bunlar B grubu vitaminler kısmına girerler. Bunlar B vitamininin çeşitleridir. Biri B üç, biri B iki şeklinde görev yapar. Glikoliz, Krebs'e hazırlık ve Krebs döngüsü olaylarında bir çift hidrojen alarak indirgenme olayları. Bakalım. Şimdi bu üç olay zaten bizim oksijenin solunumun aşamaları. Ama her tarafta biz F A D'ı görebiliyor muyduk çocuklar? F A D'ı göremiyoruz. F A D nerede karşımıza çıkıyor? F A D Krebs döngüsünde karşımıza çıkıyor. Glikolizde göremezsiniz. Dolayısıyla her ikisi için ortak diyemezsiniz. Cevabımız bir ve üç. Peki şimdi yeni kahramanımız kim? Yeni kahramanımız glikoliz. Bakalım glikolizle ilgili size nasıl bir soru yazmışız. Demişiz ki üçüncü soruda hücresel solunumda enerji verici olarak kullanılan glikoz molekülü kullanıldığı zaman gerçekleşmek zorunda olan ilk tepkime glikoliz olayıdır. Evet. Bu olayla ilgili olarak diyor ne söylenemez? Glikoz çeşitli enzimler sayesinde parçalanarak üç karbonlu piruvata kadar yıkılır. Evet, zaten glikolizin esprisi budur. altı karbonlu gir, iki tane üç karbonlu piruvik asit olarak çık. Mantık bu. F A D koenzimine bağlanan hidrojenler E T S'ye taşınır ve oksidatif fosforilasyon olayına katılır. Bakın biz glikolizde F A D'ı göremiyoruz. F A D ilk defa nerede karşımıza çıkmıştı? Krebs döngüsünde karşımıza çıkmıştı indirgenmiş olarak. Dolayısıyla burada sadece N A D koenzimini göreceksiniz. İndirgenmiş haliyle, yani N A D H şekliyle. Gitti, olmadı.
Olayın olduğu yer ve görevli enzimler tüm canlılarda ortak olarak görülür. Zaten biliyorsunuz glikoliz enzimatik açıdan, olayın olduğu yer açısından ve kullanılan substrat açısından bütün canlılarda evrenseldir. Burada doğru bir bilgi vardır, sıkıntı yoktur. Peki, söylenemez yalnız iki. Peki buradaki kahramanımız kim? Oksidatif fosforilasyon. Evet sevgili gençler, şimdi oksidatif fosforilasyonla ilgili bir sorumuz var. Sıradaki elemanımız o. Soru içinden soru çıkarıyoruz. Mantık budur. Ya böyle olunca da ne olmuş oluyor? Siz konudan, yani sorudan soruya atlayarak olayın içerisinde daha fazla gezinme şansı bulabiliyorsunuz. Oksidatif fosforilasyon olayı bir glikozun oksijenli ortamda parçalanması sonucu büyük oranda A T P elde edilir. Evet, doğru söylemiş. Hatırlarsanız yirmi sekiz net A T P'den bahsediyorduk neredeyse substrat düzeyine e, oranla. Bu olayda üretilen, bakın bu olayda üretilenin altını çizmişiz. A T P molekülünün üretim ve kullanımı dikkate alınacak olursa neler doğrudur demişiz. Ökaryotlarda krista zarlarında üretilirken prokaryotlarda hücre zarı kıvrımlarında sentezlenmektedir. Evet, çünkü prokaryotlarda hücre zarı kıvrımına biz ne diyorduk hatırlar mısınız? Mezozom diyorduk. Mezozomlarda onlar da çakma mitokondri gibi düşünün. Ee, oksidatif fosforilasyon olayı var çünkü E T S orada, gayet doğru demişiz. Koenzimler tarafından E T S'ye taşınan hidrojenler kullanılarak kemoozmotik yolla üretilir. Buradaki A T P'den bahsediyorum yine, bakın buraya bir yıldız koyalım. Evet, buradaki A T P kemoozmotik yolla üretilir. Yani N A D ve F A D'ın getirdiği hidrojenler E T S'de ilerlerken elektronlarla beraber kemoozmotik yolla A T P üretilir. Bunu önceki videoda da konuşmuştuk. Üçüncü yargımızda ne diyor? Bitki hücrelerinde diyor aktif taşıma ve biyosentez olaylarında kullanılabilir diyor. Bakın bu oksidatif fosforilasyon sonucunda üretilen A T P. Şimdi burada şöyle bir bilgi vardı, onunla karıştırmayın. Fotosentezde üretilen, yani fotofosforilasyon sonucu üretilen A T P yine sadece fotosentez reaksiyonunda kullanılır. Ama oksidatif fosforilasyonda üretilen A T P, örneğin bir kloroplastın içerisinde ribozom var. Ribozomda protein sentezi yapılacak. Artı zarlar arası geçişlerde aktif taşıma yapılacak vesaire, biyosentez gibi. Buralarda mitokondride üretilen A T P'lere ihtiyaç var. Dolayısıyla hemen buna doğru diyelim. N A D koenzimi yerine F A D koenzimi kullanılırsa üretilen A T P sayısında azalma olur. Evet, ne demiştik? Bakın N A D F A D'a göre daha kaliteli bir koenzim. Daha fazla hidrojen taşıyor. Dolayısıyla F A D koenzimi eğer işin içerisine girerse N A D yerine daha az hidrojen taşıyacağız. Hatta hatırlar mısınız? bir buçuk A T P'ye neden olacaktı. Ama N A D iki buçuk A T P'lik hidrojenler taşıyordu. Otomatikman kalitede bir düşme yaşanacak sevgili gençler.
Şimdi tabii yine soru içinde soru şeklinde devam ediyoruz. Burada karşımıza kemiozmotik kelimesi çıkıyor. Hemen onunla ilgili onu iyice böyle oturtturacak, onu iyice öğrenecek bir soruya geçiyoruz. Kemiozmotik hipoteze göre mitokondri içerisindeki hidrojen iyonlarının aşağıdaki geçiş yönlerinden hangisi gibi olması sonucu A T P sentaz enzimi aktivitesiyle enerji üretimi gerçekleşir. Yani ne demek istiyor biliyor musunuz çocuklar? Şurada bir mitokondri var. Mitokondrinin biliyorsunuz iç zarı böyle kıvrım kıvrım. Bizim e, kemiozmotik hipotezde ana mantığımız neydi? İki zarın arasına hidrojenleri biriktir. Burada birazcık böyle sıkışsınlar. Sonra bir kapı açılsın. A T P sentaz kapısı ve matrikse doğru bir geçiş yaşansın. Yani zarlar arası bölgeden matriks sıvısına. Bakın o zaman A T P sentaz enzimi aktivite gösterir. Buna dikkat edin. Yani şuradan şuraya geçişi arayacağız. Neydi geçişimizin adı? İki zarın arasından matriks sıvısına. Yani şurada olduğu gibi zarlar arası bölgeden matriks sıvısına geçerken bu hidrojenler A T P sentaz aktivitesinde müthiş bir artış yaşanacak. Peki yeni kahramanımız A T P sentaz mı? Evet, bakın soru içinde soruya devam ediyorum. Aşağıda A T P sentaz enziminin şekli şematize edilmiştir. Bakın şu gördüğünüz kristanın zarları görüyorsunuz değil mi? Burada fosfolipitler var. Şurada iki zarın arasındaki boşluklar var, hidrojenler. Şurası matrix. İşte deminki soruda dediğimiz gibi buradaki hidrojenler buraya akarken A T P sentaz enzimini çalıştırıyorlar ve ortaya bir A T P çıkıyor. Buna biz ne diyoruz? Kemoozmotik yolla üretilmiş oksidatif fosforilasyon düzeyinde A T P. Bu enzimle ilgili olarak diyor ki neler doğrudur? Yapısında peptit bağı bulunur. Evet, biraz da T Y T karışmış bakın işin içerisine. Enzim dediğiniz apoenzim kısmı var biliyorsun temelinde. E, protein olduğu için yapısında peptit bağı vardır. Ribozom organelinde üretilir. Evet, sonuçta enzimdir. Doğru, protein yapılı. Hidrojenlerin yer değişimi sırasında A T P üretimini sağlar. Zaten olayın kahramanı burada budur. Hidrojenler yer değişirken A T P sentaz çalışarak bize A D P artı fosfattan A T P sentezi yaptıran arkadaşımız budur sevgili gençler. Evet, soru içinde soru uygulamamızla solunumu iyice pekiştirdiğimize inanıyorum. Verimli bir çalışmadır bu. Lütfen abone olmayı unutmayın. Biyoloji olmadan asla diyorum. Kendinize iyi bakın.